P K X'de bilmeyen arkadaşlarım kombin yapıyor.
Biz yapmayı çok iyi biliyoruz.
Başla, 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 başla.
Evet, biz yapmayı çok iyi biliyoruz, tamam. Bu olsun.
Hayır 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 şimdi bence güzel bir göz seçmeliyiz
İlk Meryem sen yap. Meryem ilk sen yap.
Çekik göz.
arkadaşlar. Bak bu güzel. Tamam.
Hayır, iğrençti.
Burada kararlaştırdık. Evet bu güzel.
Hayır, asıl bu güzel.
Lütfen bozmayalım. Şimdi o zaman tişörtümüze geçelim. Şimdi güzel şöyle bir bakalım.
Tişörtümüz crop yapalım.
İnek, inek istemiyorum ben lütfen.
Ben böyle istiyorum.
Bence o değil de şu eskisi güzeldi bizim.
Ha, bu da çok güzelmiş.
Evet bu da güzelmiş arkadaşlar.
Aa, K-pop, hadi K-pop yapalım. E bir dakika.
Geziyoruz şu an. Bu ne?
Biz neden kız kombin yapıyoruz ya? Erkek yapsak ya.
Onu da yaparız. Bu ne? Kebrem okul kombini.
Hızlı olun.
Evet, ondan sonra hemen altımıza mükemmel, mükemmel.
Mükemmel.
<laughs> Hayır.
Yok. Deniyoruz herhalde.
Dene.
Iy.
Iy.
Bir dakika şu.
Çok güzel. Yok değil. Bak buna diğer uyar.
Bunun kendi altı var.
Aa Mislimat.
Hayır bu. Bunun üstünü de seçelim.
Bunu istiyorum.
Ne yapıyoruz?
Tüh, olmamış.
Bunlar bende yok bu. <laughs>
<laughs> Ya.
Ben ne yaptım? Tamam bu da uydu. Tamam.
Mükemmel oldu.
Bu da uydu.
Patenler iğrenç.
Evet pateni değiştirelim hemen.
Patenleri çıkaracağız yalnız.
Şöyle bir kulaklık takabiliriz. Saçı değiştirmek istiyorum. Hayır bu kulaklık kötü.
Dur saçı değiştirelim.
Tamam kulaklık istemiyorum ben.
Ben de.
Kulaklığım çok yok.
Tamam ben kulaklık istiyorum. Eldiven belki kar eldiveni olur.
Kar eldiveni ne alaka?
Varsa. Bu ne, işitme engelli kulaklığı mı? Şu.
Aa, bu çok güzel.
Salak. Bu arada gerçekten işitme engelli kulaklığım.
Kar eldiveni.
Ya bu eldiven.
Ha.
He.
E ben öyle benzedi.
Ama işitme engelli kulaklığım var.
Ayakkabı güzellerden mavi ayakkabı. Şu anki kombinimiz mavi gidiyor.
Bu olamaz mı?
Ya biraz sesli konuşuyorum.
Olabilir.
Bu olur.
Olabilir. Gözlük.
Gözlük yuvarlak var mı?
Kalpli.
Hayır bunlar iğrenç.
Hayır bir dakika dur bir dakika. Mükemmel oldu. Oh my god.
Kim var benim? Sus az.
<laughs> Kar maskesi çok güzel yakışıyor. Ya of, niye güzel yok güzel maskeler.
Iy, ya sen
Konuşma. Konuşma.
Aa, bunu yapalım.
Evet arkadaşlar kelebek. <laughs> Hayır hayır hayır.
Mükemmel. Şaka yaptım.
Ne kadar kötü yaptın. Saçı değiştirmeyecek miydin?
Saçı nereden değiştiriyoruz?
En başlarda. Ha burada.
Arap olduğum için bilmiyorum.
Tamam şimdi saçımızı değiştiriyoruz.
Bak burada güzel bir saç.
Ma aman ne bu ya? Mavi bir şey. Oh my god.
Iy, bu neymiş?
Iy, boyamış.
Ay dur bu kötü.
Bak ben bunu.
Ya boyasını çıkarın, boyasını çıkarın. Bu saç boyadı çok.
Oh my god çok kötü oldu. Iy, yine iğrenç oldu.
Ya kahverengi boyaları çıkartmayın, mal mısınız?
Neden?
Çünkü ben tüm saçlar kahverengi var.
Boş ver boş ver sen.
Pembe.
Iy, hayır.
Biliyorum. Ya bunlar paralı canım, paralı.
Yok buraları erkek.
Tamam hemen bak bunu yapıyoruz. Ama bak bunu boyayalım.
Tamam bunu rengini değiştiremiyor muyuz? Rengini değiştiremiyor muyuz?
Bu değiştirebiliyorsun.
Heh, tamam.
Ama çok param yok çok.
Bunu... Ah bu oldu.
Bu beş yüz mü?
Alalım, çok az.
beş bin yetiyor.
Çok az.
Yetiyor mu lan? Yetmiyor. Benim üç binim var.
üç bin iki yüz Oha.
Tamam sal sal. Şu an biz yapıyoruz.
Ya bak dört yüz.
beş yüz. Iy, iğrençmiş.
Hmm.
beş bin.
Bak bunu yapalım. Bunu yap bunu yapalım.
Bu ne? Iy, cırtlak.
Kahverengi yapın.
Seninkiler çok güzel de. Bunu yapalım.
Bu ne?
Ya bunu yapalım.
Aa bu güzel ama bu beş yüz, beş bin.
Ama beş bin. Aa.
Beş binim yok benim. elli yapın.
Biliyoruz.
elli beş bin yeter.
Tamam beyaz, beyaz da güzel.
Bunu yapalım.
Hayır beyaz güzel.
Hayır.
Tam sarı olur.
Iı. Hayır saç kötü oldu. Bu daha iyi.
İyi tamam. Arkadaşlar çok güzel.
Tamam üç yüzü alalım. Alalım.
Çok karışık konuşuyorsunuz.
Hayır hayır hayır.
Ya aldık. Hadi hadi alalım.
Almayalım o zaman.
Hadi.
Almayalım o zaman. elli alalım elli.
Ya üç yüz. Hayır bu iğrenç.
Alacak mıyız üç yüz, izin veriyor mu?
İzin veriyorum.
Ablamız.
Ana almadık.
Neyse bu güzel, bu güzel.
Neyse.
İşte böyle çirkin bir karakter yaptılar. Bir de ben bir karakter şimdi çok güzel bir karakter. Şimdi tabii ki güzel bir karakter yapmak için bu yüz lazım.
O kadar kötü.
Hayır, o yüzün Allah'ın Allah.
Allah Allah. Böyle değil gerçi. Bu saç değil. Bu saçı seviyorum ama. Ya bu çok tatlı değil mi?
Ya.
Bak.
Bu saç güzel de senin yüzün çok kötü.
Hayır.
Hayır, rengi böyle olmayacak. Ya rengi düzeliyor, salak mısın? <laughs> Üstüme tabii ki de bu. Bu çok güzel.
Ya klasik komik ya karakterler kıyafetler vardı.
Git hadi okul kombini yapıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar okul kombini yapıyoruz.
Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika.
Sessiz bak yeter.
Böyle mükemmel bir kombin yaptık. Video çok uzun oldu.
Zaten ya.
Kapatacağım. Bunun part ikisini çekeriz. Bay bay.